Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, Astroloji kanalına hoş geldiniz. Çok güzel bir videoda birlikteyiz. Çünkü bu yılın en şanslı gününü konuşacağız. Bu yılın en şanslı günündeki en şanslı insanlar da sizler olacaksınız. E, hayatın sizi durmaksızın kabuğuna çektiği zamanlardan geçtiniz. Zaman zaman içinize kapandınız. Güvenli alanlarda kalmak, sesinizi sadece kalbinizin duyduğu bir yerde tutmak zorunda kaldığınız zamanlar oldu. Ama şimdi gökyüzü sizi parlatmaya geliyor aslında. Çünkü on iki Ağustos'ta gerçekten Venüs ve Jüpiter tam da sizin burcunuzda el ele tutuşacak. Bu sizin yıl boyunca yaşayacağınız en parlak, en ışıltılı, en görünür kavuşumlardan biri. Gökyüzü sizi artık saklamıyor. Aksine sizi gösteriyor, sizi yüceltiyor, sizi öne çıkartmak istiyor. Şimdiye kadar içimde kalsın dediklerinizi artık yansıtmanın zamanı diyor. Artık yüzünüzü göstermenin, kalbinizi açmanın, adım atmanın, sahneye çıkmanın tam da zamanı. Artık görmenin zamanı demek aslında bu. Yani hem görünmek hem görmek. Yalnızca fiziksel olarak bahsetmiyorum bu arada. Fiziksel duruşunuzla, e, enerjinizle, kimliğinizle, özünüzle tamamen bir görünme zamanı. Venüs sizi zarif, ışıltılı, yumuşak ve sevilebilir kılacak aslında. Jüpiter ise büyütecek, parlatacak, insanların size hayranlıkla bakmasını sağlayacak. Bu ikisi sizin bedeninizde, e, enerjinizde, ruhunuzda dışa yansımasıyla beraber buluştuğunda e, artık sizi fark etmemek imkansız olacak demek mümkün. Kendinizi daha güzel hissedeceksiniz, daha çok beğenileceksiniz, kendinize belki daha çok bakım yapacaksınız, belki saçınızı değiştireceksiniz, belki gardırobunuzu, belki sadece duruşunuz değişecek. O bile yetecek zaten. Çünkü ışık artık sizde ve girdiğiniz ortamlarda dikkat çekeceksiniz. Herkes sizi görecek, beğenecek. Asla arka planda kalmak gibi bir durum olmayacak. Şimdi e, ama bu ışık sadece dış görünüşle alakalı değil. Sizin yaşama yaklaşımınız, kendinize duyduğunuz sevgi, cesaretiniz, hakkınızı arama şekliniz hepsinin içinde var. Bunların hepsinde bir büyüme süreci başlatıyor aslında. Büyümeyi tetikliyor, güzelliği tetikliyor, şansı tetikliyor, bolluğu, bereketi tetikliyor. Bu kavuşum aynı zamanda size hayatınızın kontrolünü eline alma gücü verecek. Artık ne istediğinizi daha net bileceksiniz. Artık hangi ilişkide kalmanız gerektiğinin, hangisinden çıkmanız gerektiğini de hissedeceksiniz. Kendi seçimlerinizin sonuçlarını kabul edebilecek kadar da güçlü olduğunuzu fark edeceksiniz. Çünkü bu gökyüzü size armağan verirken böyle aynı zamanda sorumluluk da yüklüyor. Kendin ol ve bu haline var olmayı hak et diyor.
Başkası sizi sevsin, sizi onları kırmayın. İşte hani birisini seviyorsunuz, böyle yaparsam daha mutlu olur, böyle yaparsam beni daha çok sever, böyle yaparsam daha iyi gider ilişkimiz gibi. Arkadaşlık, ilişki, iş ortamı hiç fark etmez. Artık sen kendin nasıl olmak istiyorsun o şekilde ol ve o şekilde devam et. Şimdi yengeç burcu olarak kendiniz gibi olmaya çok e, yatkınsınız ama sevdiğiniz insanları kırmamak adına bazen istediklerinizden feragat edebiliyorsunuz. İşte şimdi gökyüzü size bu feragatı bırak, sen kendin istediğin gibi ol ve bu şekilde sevilmeyi de hak ettiğinin farkına var diyor. Üstelik bu kavuşumda gökyüzünde e, gerçekten bir destek daha var ve öyle sıradan bir destek değil, kadersel bir ruhsal uyanışın göstergesi aslında. E, size sadece e, iyi hisset demiyor aslında. Aynı zamanda yükselmeniz için de sizi destekliyor. Hayatınızın rotanızı büyütmesini, e, sizi çağıran bir inancı takip etmenizi, gitmeniz gereken yöne gönüllü olmanızı istiyor. Belki bu dönemde bir seyahate çıkmak isteyeceksiniz. Yeni bir öğretmenle tanışacaksınız. E, maneviyatla daha derin bağlar kuracaksınız. Bir felsefeye, bir dine, bir yaşam anlayışına daha yakın hissedeceksiniz kendinizi. Belki de bir eğitime başlayacaksınız ve bir kitap sizi, e, bir cümle sizi böyle bambaşka bir şeye dönüştürecek. Tamamen görüşlerinizi değiştirecek, felsefenizi değiştirecek. Her ne olacaksa sizi yalnızca bu dünyada değil, ruhsal yönde de büyütüyor olacak. Çünkü bu görünüm sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir doğuşun da sembolü. Artık kim olduğunuzu bilmekle kalmıyorsunuz. Ne için geldiğinizi de hatırlıyorsunuz. Ne için geldiniz, ne fayda sağlamalısınız, niçin buradasınız ve neyi yapmanız gerekiyor. Bu dönemde insanlar size farklı gözle bakabilirler, sizi daha derin algılayabilirler. Çünkü artık sadece tatlı, sevgi dolu bir e, kabuk değilsiniz. Aynı zamanda ruhuyla yön bulan bir varlıksınız. Hayatın anlamını yeniden tanımladığınız bir evreden geçiyorsunuz aslında. Ve tabii aşktan bahsetmeden olmaz. Venüs varsa orada aşk vardır. Orada tutku vardır, orada çekim vardır, orada güzellik vardır. Ama bu aşk öyle yüzeysel, geçici, çabuk solan e, cinsten bir aşk değil. Bu aşk sizi siz olduğunuz için seven biriyle tanışmak mesela. Kendinize duyduğunuz şefkati yeniden hatırlamak. Bir ilişkiyi daha ciddi ve sevgi dolu bir forma taşımak. Şimdi ilişkiniz yoksa eğer, gerçekten size değer veren, sizi seven, sizi siz olduğunuz gibi kabul eden, e, yani böyle tutkuyla, sadık, sadakatle bağlanacağınız biriyle tanışma ihtimalinizi çok arttırır. Hayatınızda biri varsa, bir ilişki içerisindeyseniz de o ilişkinin köklerini daha sağlamlaştırmak, birbirinize daha yakınlaşmak, e, ilişkiyi daha öte bir boyuta taşımak için de e, gerekli desteği sunar.
Yani böyle, yani yalnızsanız bu görünüm sizin auranızı öyle bir büyütür ki biri zaten sizi görecektir. Yani siz hiçbir şey yapmasanız da belki yolda yürürken, belki tatilde, belki hiç beklemediğiniz bir anda ama mutlaka görünür olacaksınız ve e, belki de bu kez aşk size değil de e, sizinle beraber büyüyecek e, bir forma evrilecek. Gerçekten çok güzel bir zaman. E, lütfen bu zamanı iyi değerlendirin. E, on iki Ağustos günü öncesi sonrası lütfen olumlu şeyler geçirin aklınızdan. Negatif aklınıza bile getirmeyin, pozitifte kalın. Aynı zamanda bu süreçte yeni bir ben ortaya çıkıyor aslında. Sadece fiziksel bir dönüşüm değil, dediğim gibi. Burada yaşam duruşunuzda, verdiğiniz kararlarda, ilişkinizdeki tutumunuzda, kendinize duyduğunuz sevgide belirgin bir sıçrama olabilir. Şimdi şunu unutmamalısınız. Venüs-Jüpiter kavuşumu bir armağan aslında. Ama armağanı alabilmek için sizin ellerinizi açmanız gerek. Yani ne demek istiyorum? Kendinize bakmanız, layık olduğunuzu hissetmeniz, ben buna layığım demeniz, insanların sizi sevmesine izin vermeniz, kendinize sevgiye, bolluğa, berekete açmanız. Yani bugünün enerjisinden yararlanmak için en şanslı insanlardan biri sizsiniz ve bunu kabul etmeniz gerekiyor. Hayat size bir ödül sunmak istiyor, ödül vermek istiyor ve siz yok teşekkür ederim demeyin. Lütfen kendinizi açın, enerjiyle uyumlanın. E, çünkü çoğu zaman insanlar sizi seviyor ama siz o sevgiyi içeri almıyorsunuz. E, şimdi o kapıyı açmanın zamanı aslında. İçeriye sevgi, hayranlık, başarı, şefkat, bolluk giriyor. Ve siz sadece evet derseniz bu kez evren sizi sonsuza kadar desteklemeyi istiyor. Gerçekten çok güzel bir zaman. Umarım bu zamanı en güzel şekilde değerlendirirsiniz. Çok şanslısınız. Bir şeye başlatmak istiyorsanız, bir şey yapmak istiyorsanız lütfen değerlendirin derim. Merkür Retrosu'nun son bulduğu gün hemen akabinin sırasında bir şeyler için yeni bir oluşuma girebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.